Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün annem karakterini yapacak.
Oley. Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi ben karakteri sıfırlayayım bir saniye.
Evet. Oo.
Sen bana istediğin karakteri yap.
<laughs> Sen bana yardım et ama. Tamam mı?
Tamam. Önce yüzlerden seçebilirsin istediğini.
Tamam.
Aşağıda geçebilirsin istiyorsan.
Bakalım bakalım.
Bunlar parasız yüzler.
Tamam. Çok aşağıya gitmeye gerek yok galiba.
Onlar paralı.
<laughs> Şöyle yukarıya çıkalım. Şöyle mutlu bir yüz olsun. Ay şu da teklifli.
Ama paralı.
Ha, pardon. Dur dur dur. Mutlu bir yüz, mutlu bir yüz, şaşkın. Şu nasıl? Mutlu.
Ben sana bir öneri vereyim mi? Bence bu daha güzel.
Çekik göz. Ama bu daha mutlu. Ben bunu istiyorum.
Kız mı yapacaksın?
Evet.
Ben bir ara şunu çok kullanıyorum.
Ama ben yapıyorum. O yüzden bunu seçtim.
Hayır, ben gösterdim.
Mutlu. <laughs> Ha, tamam.
Şimdi yürüyüş seçmek istiyor musun?
Hmm, dans mı ediyor bu?
Hayır bak bu böyle yürüyor.
<laughs>
Böyle koşuyor, böyle zıplıyor. Bu dur bekle. Bu böyle duruyor. Böyle yürüyor, böyle koşuyor.
Ha, manken gibi. Şu olsun, daha doğal.
Böyle, evet, böyle duruyor, böyle yürüyor.
O hareketli.
Bak böyle şey, böyle bu mu?
<laughs> Eller kollar oynuyor. Süper. Tamam. <laughs> Zıplıyor. Güzel. Tamam, zıplasın böyle.
Tamam.
<laughs> Böyle kıpır kıpır zıpır zıpır bir şey karakter yapacağım.
Tamam, şimdi burada saçlar böyle bakabilirsin.
Saçlar. Tamam. Hmm, zor bir tercih. Bayağı güzel şeyler var.
Ay, altlara geçtin.
Ay ne oldu?
Elin çarptı galiba.
Ha, tamam, pardon. Bakalım tekrar. Şu güzel.
Bu.
Evet.
Bu mu?
Evet.
Boyayacak mı?
Neyi? Saçları mı?
Evet, böyle boyayabiliyorsun.
Yok. Siyah olsun. Böyle iki tane toplu saçı çok severim.
Tamam. Şimdi bu.
Ha, şimdi buna bir şu neymiş bakayım.
Şimdi. Bu fan tişört anne.
Kimin fanı?
Serena Serenata bu. Bir tane aşağı indireyim mi istiyorsan?
Hmm, dur ben kaydırıyorum. Bu nasıl?
Böyle.
Buna bakayım. Böyle bakabilirim.
Elbise. Bu elbise.
Aa, elbise. Buna bak. Aa, şu Hmm. Ha, mor severim. Mor en sevdiğim renklerden biri. Mor ve turuncu en sevdiğim renkler. Bakalım.
Onlar paralı.
Tamam. Mor olsun. Tamam.
Bu.
Hı hı.
Şimdi alt.
Şort gibi bir şey varsa onu seçmek istiyorum aslında.
Şort gibi bir şey.
Şortlu. Hmm.
Şu şort istersen.
Hmm. Bu nasıl?
Bak.
Aa,
Böyle.
İspanyol paça. Bu ne?
Yani ben onu <laughs> sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Çok dar.
Çok çirkin görünüyor. Bu ne? Tütü etek. Aa, yok.
Etek.
Bu da değil.
Bu Angela'nın şeyi onlar. Kot etek.
Mm-mm. Böyle. Bu ne?
Şimdi bu deniz kızı kıyafetinin o.
Aa, bu da çok süslü. <laughs> Çok süslüymüş. Bu ne? Kot mu bu ne? Aa, yok.
Yok, dar tight gibi bir şey.
Aa, bu da değil. Şu İspanyol paça olsun.
Taç ya da bir şey takacak mısın?
Bakalım neler var.
Şapka filan.
Şu ne?
Bu taç.
<laughs> Bu ne?
Evet, taç.
Aa, şapka.
Şimdi yok, <laughs> bence onu seçme.
Aa, bakıyorum. Bu ne?
Ama istiyorsan küpe falan da var.
Tamam. Bir bakalım ama bir. Hmm, Şu an bu ne? Aksesuar.
Dur, kedi şeyi.
Şöyle çok içime sinen bir aksesuar olmadı.
Ben <laughs> tıklayayım mı?
Heh.
Seçmeyeyim mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi burada şey var.
Saçı böyle kalsın. Aksesuarlar.
Küpeler ve şöyle kulaklık.
Kulaklık. Hmm. Evet, bunu alalım.
<laughs> Ben de dokundum.
Evet, tamam.
Eldiven seçmeyeceksin galiba.
Yok yani. Yaz konseptli bir şey yaptık.
Ben seviyorum. Şimdi burada ayakkabı.
Şimdi spor bir ayakkabı istiyorum altına. Spor, spor, spor. Beyaz, düz beyaz. Bu bot mu bu? Ne bu?
Bot gibi.
Hmm, ya fena olmadı ama böyle beyaz istiyorum.
Şimdi.
Bu ne?
Ben tıklayayım mı?
Ben niye tıklayamıyorum bir türlü?
<laughs> Çünkü sen buraya tıklıyorsun.
<laughs>
Spor mu istiyorsun? Şunu seçebilirsin.
Spor beyaz.
Ay, seçmedin.
Ay. Hmm, bu çok pembe olur. Bu ne ya? <laughs>
<laughs> Çok güzel bence. Ben eskiden seviyordum. Çok seviyordum hatta.
Bu ne?
O süslü ayakkabı arkasından şey çıkıyor.
Ha, seçtim.
Ben. Gözlük seçecek misin? Ne var?
Hayır, gözlük istemiyorum. <clears throat>
Bir saniye. Evet, şimdi bunu seçecek misin? Bir tek bu var.
Ne?
<laughs> Ekmek.
Ay, hayır.
Burada çantalar var.
Çanta mı?
Deniz kızı olmaz.
Pelerin falan da var.
Şu sırt çantası mı? Evet.
Bu robotik <laughs> sırt çanta.
Evet, seçtim.
Bu mu?
Evet.
Sen karakterin bu kadar. Şimdi evet.
Bu kadar mı?
Annemin karakteri böyle oldu.
<laughs> Oo,
Ben de bir tane karakter yapayım mı?
yap bakalım. Bir dans ettir bakalım. Bir koştur şu benim karakterimi.
<laughs>
Hey, oley! Ben geldim. İşte buradayım. Dans ediyorum. Hep birlikte. Haydi siz de dans edin. Haydi eller, kollar, yandan yandan. Oo, çok güzel dans ediyor.
Tamam şimdi.
Ya bunu kaydedebilir miyiz? Ya bunu kaydet ya.
<laughs> Tamam.
Kalsın bu.
Ay.
Seninki gibi böyle şey mi yapmamız gerekiyor? Ne denir? Slotlar doluymuş. Kaydetmek.
O da işte. Tamam. <laughs>
Ha, İlk başta benim anam gitti, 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 gitti.
Anne.
Duruyor mu orada? <laughs> Wow.
Burada duruyor. Tamam şimdi ben de kendi karakterimi yapıyorum.
Tamam, şimdi sıra sende. Hadi yap bakalım.
Ben yüzünü seçeceğim. Yürüyüş bu.
Ahu gözlü.
<laughs> Yürüyüş bu olsun.
<laughs> Ahu gözlü bir kız seçtik.
Şu.
Tamam. Kahverengi mi saç?
Evet.
Peri kızı gibi bir şey yapıyorsun sen ya.
Bilmiyorum.
Rapunzel uzun saçlar. Eski saçı daha iyiydi sanki.
Ben anne.
Hadi tamam karışmıyorum.
Tamam karış karış.
<laughs> Ben daha böyle genç kız, seninki böyle daha böyle prenses gibi falan bir şey oluyor şu anki hali.
Biraz. Üstünü değiştireceğim.
Sanki böyle boks maçına <laughs> çıkacak gibi tekme atıyor. Ya da böyle bir spora başlayacak atletler falan böyle şeyin başında dururlar ya.
Aynen. Ya dur. Benim kafam karıştı. Ben nasıl yapıyordum?
Tamam hadi ben karışmıyorum.
Anne dur.
Sen yok tamam sen yap.
Karış. Nasıl yapacağımı unuttum sadece anne. Yok.
Vaz mı geçtin?
Şu olsun. Üstünü değiştireceğim. Ya ben nasıl yapmıştım onu?
E aynısını yapma.
<laughs> Neden?
Yani bu sefer
Tamam farklı yapacağım. Farklı tamam. Değiştiriyorum. Ama eldiven saç falan kalsın.
yani içinden ne geliyorsa onu yap.
Aynen böyle olsun. Tamam böyle olsun. Böyle kalsın. Şunu mu taksam bunu mu? Anne bunu mu takayım bunu mu? Bu mu bu mu? Bence bu daha güzel.
Tamam sen nasıl istersen.
Şimdi bu eldivenler kalsın. Ayakkabı bu.
Şimdi. Kızlar güzeller Instagram'dan başka. Tamam, benimki de böyle.
Oo, çok güzel. Oo, vay.
Ben bu dansı seviyorum.
Çok şık oldu, çok güzel oldu.
Nasıl?
Tam bir prenses.
<laughs> Bu ev prenses şeyi de var.
<laughs>
Bekle. Sen bilmiyor olabilirsin. Bilmiyorum. Bak burada prenses şeyi de vardı bak. Ay saçım gitti. Saçım yok. <laughs> Saçım. Bak.
Oo, evet prenses kıyafeti de varmış.
O beni prenses peri sanıyor. İptal tabii ki de almayacağım. Evet, benim şeyim de böyle oldu. Bunu kaydedeyim mi?
Olur, sen bilirsin.
Yok, bunu kaydetmeyeceğim. Evet, benim en sevdiğim şey bu. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Missinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Ve en güzel kiminki olmuş? Ben kaydetmedim. Neyse, anneminki bu. Benimkini hatırlıyorsunuzdur <laughs> belki. Kaydetmeyi unuttum. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.